Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün yedi sıfır bir iki bin yirmi dört. yedi Ocak iki bin yirmi dört. Önümüzdeki günlerde ne gibi sorunlar gündemde olabilir e, paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Lütfen YouTube kanalımda likelamayı unutmayalım e, ve abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi özellikle kartografik ve jeodezik haritaya baktığımda bazı gezegensel zorlayıcı açılarımız var. Bazı gezegensel kavuşumlarımız gündemde. Bunlar neler? Özellikle sekiz Ocak Merkür yüz seksenlik Neptün. Bu bize diyor ki sekiz Ocak sonrası için bazı illerimizde sel ile karşı karşıya kalırız. Kalma olasılığımız var diyor. Çünkü neden? Merkür nedir? Hava elementi ile alakalı burçların yöneticisidir. Genellikle ikizlerin mesela. Ee, ve Merkür bize astrolojik anlamda özellikle dünya astrolojisinde hava elementi ile ilgili sorunları getirebilir. Neptün arkadaşlar e, bu yakın zamanki tarihlerde Neptün gezegeni de özellikle arkadaşlar yapmış olduğu kavuşum itibariyle Satürn ve Neptün balıkta olduğu için su elementi ile ilgili sorunlar, sıkıntılar gündeme getirebilir. Şu an hava elementi ile ilgili sıkıntılar deneyimleriz. Bu hava elementi ile ilgili sorunlar geçtikten sonra sismik aktiviteler yaşanabilir. Ama şunu tekrar söylemek istiyorum. Kar fırtınası özellikle ocağın ortaları, bunu deneyimleyebiliriz. O yüzden şimdiden uyarmak istiyorum. Önlemlerinizi kişisel olarak alabilirsiniz. Araç kullanıyorsanız lastiğinizi, yola çıkmak zorundaysanız bazı tedbirler, bunlarla ilgili sınanmalar yaşayabiliriz çünkü. Ocağın ortalarında e, ani bir şekilde kar fırtınası, yollar kapanabilir. Şimdiden söylüyorum ve yaklaşık Aralık ayından beri söylüyorum. Evet, bize doğru geliyor iz düşümleri arkadaşlar. Yoğun bir kar fırtınası deneyimleyebiliriz. Özellikle ocağın ortalarında. Sismik aktivitelerle alakalı arkadaşlar çok yıkıcı bir etki olmaz. Şu an için özellikle iki gün için rahatız. Ama bu hava elementi ile ilgili sorunlar gündeme geldikten sonra arkadaşlar sismik aktiviteler yükselecek. Ocağın sonuna dikkat etmenizi istiyorum.
Ocağın sonu biraz kritik. Boyutlar yükselebilir. Ama özellikle yirmi beş Ocak, evet yirmi beş Ocak'ta bir e, şöyle söyleyeyim, Aslan aksı biraz zorluyor. Çünkü altı Şubat'ta da yaşanılan deprem yine Aslan'la alakalıydı. Aslan burcunda bir tutulma, e, tetikleme derecesine gelmişti. Burada da e, ne olabilir? Sismik aktiviteler biraz yükselebilir. Ocağın ortasında hava elementi ile ilgili sorunlar deneyimledikten sonra sismik aktivitelerle alakalı sorunlar gündemde olabilir. Ama şu an için yıkıcı bir şey yok. Özellikle yarın için hemen paylaşıyorum. Küçük ve orta şiddetli depremler nerelerde olabilir? Sınır hattı arkadaşlar. Direkt ben buradayım diyor. Sınıra yakın bölgeler. Yine Hakkari, Muş, bu bölgeler sorunlar verebilir. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Pardon, özür dilerim. Yanlış harita açtım ya. Evet. Yanlış harita açtım. Şimdi düzgün olanı açıyorum. Evet, Türkmenistan, e, Özbekistan, Afganistan bu bölgeler biraz dikkatli olmalı. E, orta şiddetli depremler oralarda gelebilir. E, şimdi özellikle ülkemizde şu anda e, Jüpiter etkisi var. Hatay, Adana buralarda e, yükselebilir boyutlar. Ve aynı zamanda arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Doğu Marmara üzerinden inen Ege'ye doğru bir iz düşümümüz var. Burada hava elementi ile ilgili sorunların gelebileceğini söylüyor. Çünkü Neptün iz düşümü var burada. Neptünyen bir iz düşümü olduğu için e, bu anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle arkadaşlar sekiz, dokuz, on Ocak. Bakın buralarda e, ne olabilir? Jeomanyetik fırtına bizi bekliyor. Bu jeomanyetik fırtına elektrik kesimleri olacak deniliyor. Güneş kütle atımları gerçekleştiriyor. Bunu aylardır söylüyorum. İlk nokta atışı yapan kişilerden biriyim burada sosyal medyada. Ee, buraya, burada olabilecek jeomanyetik fırtına sonucunda sadece elektrik kesintileri yaşanmaz. Aşırı yağış, su baskınları e, ve volkan aktiviteleri de gözlemlenebilir. Ve bunlar sonrasında da dediğim gibi sismik aktiviteler meydana gelebilir. Özellikle Adana, Hatay, Osmaniye, Malatya bu bölgeler dikkatli olmalı. Malatya'da e, küçük ve orta şiddetli depremler olabilir. Büyük bir şey olmaz şu an için.
Ama riskli tarihleri tekrar sizlerle paylaşacağım. Doğu İstanbul'un doğusuyla İstanbul arkadaşlar hava elementi ile ilgili bazı yerler bölgesel olarak yine sınanır. Ne demiştim? Hava çok sıcakken birden ani derecede soğur ve kar fırtınası da gündeme gelir arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.